Herkese selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere kanalın tanıtımı için böyle video çekmek istedim. Biliyorsunuz 10.000 takip olmaya az kaldı. Takip olmayanlar varsa takibi alabilirsiniz. Şimdi 10.000'e özel şöyle Insta 360 ve ne var? TikTok Live canlı yayın anakartı. Sonra 20.000'e özel böyle GoPro'lar aldık. 6 tane GoPro'muz var. Şöyle aynı zamanda göstermeye çalışıyorum. 20.000'e özel GoPro. 30.000'e özel ne olacak? Bir tane M50 Mark II ve yanında yaka mikrofonu. Sonra 40.000'e özel ise şöyle dağıttık. Bir tane iPhone 14 Pro Max burada ve bir tane GoPro yanına. Ve arkamda gördüğünüz motorsa 50.000'e özel olacak, haberiniz olsun. Bir GoPro ve bir Benelli 125 vereceğim. Daha 9000 kilometrede sıfır almıştım. Hep ben kullandım. Bundan sonra inşallah kime çıkacaksa onun olacak. Sizler de kanala hala abone değilsiniz. Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer arkadaşlarınız abone olursa onların da şansı çoğalır. Haberiniz olsun. Herkesi abone edin ki herkes kazanabilsin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.